Bazı kişiler gerçekten çok organize ve şu açıdan söylüyorum. Yine içinde bulunduğumuz gündemde düşünsenize kontaklarımızın bir kısmı işte BlackBerry'de, bir kısmı cep telefonunda, kartvizitler belki çekmecelerde, sosyal ağlar çok büyük önem kazandı. İşte Xing gibi online kanallar. Ve bunları merkezileştiren ve sürekli olarak işte bir e-mail ile, hatırlatmayla o kişileri takip eden iyi networker dediğimiz, iyi network yapan kişiler var. Ancak bu yeterli mi? Hayır değil. Çünkü asıl networking'de önemli olan sadece isim, soyad, e-mail, cep telefonunu bir yerde biriktirmek değil. Önemli olan o kişileri iki tane daha kolon açıp o kişilerin geçmişte neyi başardıkları. Çünkü insanlar başarılarından konuşmaktan çok büyük keyif alıyorlar. Dönemsel olarak onlara onu sormak, o doğrultuda yeni projeler yapıyorlar mı şeklinde sadece bir nasılsın, iyi misin değil de daha etkili, daha o kişiye dokunan cümlelerle takip etmek. Neye ulaşmaya çalışıyorlar? Hedefleri nedir? Siz kendi network'ünüzde tanıdığınız kişilerle o kişinin hedefine ulaşmasını sağlayabilir misiniz? Düşünsenize networking'de iki kişiyi tanıştırdığınızda bir aksiyon alıyorsunuz ama iki kişi yeni bir proje hayata geçirdiğinde size oradan yepyeni bir oluşum, bir network ve size reciprocity olarak geçiyor İngilizce'de bu bir literatürde. Size karşılık vermek isteyen, minnettarlığını belirtmek isteyen iki kişi oluyor. Dolayısıyla networking aslında bir zincir, bir dalga gibi büyüyen bir yapısı var. <clears throat> Bu dolayısıyla networking engellerinden birincisi tanıdığımızı düşündüğümüz kişileri yeterince tanımıyoruz. Tanıdığımızı düşünsek bile belki iş odaklı, hedef odaklı veya hayatımızdaki amaçlarımız doğrultusunda fazla konuşmuyoruz. İkincisi ise korkular. Korkularda da yine ben enteresan bir araştırmadan bahsetmek istiyorum. Dünyanın en iyi 200 konuşmacısı olarak bilinen bunlar işte motivational speaker, yani çıkıyorlar binlerce kişiye Amerika'da işte farklı ülkelerde konuşmalar yapıyorlar. Araştırmada şunu test ediyorlar. Kalabalık bir ortama girdiklerinde aynı rahatlıkla birebir konuşmalar yapabiliyorlar mı? %67'si kendini rahatsız hissediyor ve kendini çekingen olarak gösteriyor. Ve yine başka bir araştırmada şu gösteriyor. Dünyada ölümden çok insanların korktuğu bir numara kitle önünde konuşmak. İki, kimseyi tanımadıkları bir ortama yalnız başına girmek.
Ve hakikaten Türkçe'de de düşündüğünüz zaman yabancılarla konuşma, elini veren kolunu kaptırır, babana bile güvenme gibi hakikaten bilinçaltımızda yeni biriyle tanışmak tehlikeli olabilir olgusu çok yerleşmiş durumda. Yurt dışında baktığınız zaman insanlar birbirini tanımadığı bir ortamda birbirinin hemen yanına yaklaşır. Genelde böyle olur gelişmiş ülkelerde ve nasılsınız, iyi misiniz, siz ne yapıyorsunuz, kartvizit değişir. Türkiye'de yaklaşık 4-5 senedir yaklaşık 10 bin kişiyle networking çalışmaları yapma fırsatım oldu. Seminerler, eventler, aktiviteler. Tam tersi bir durum var. Kitle, bir odanın içerisinde bütün akşam aynı noktada kalan kişiler, küçük gruplar ve kilitlenmiş belki de korku zincirleri. İşte bunlar kırıldığı zaman şunu söyleyebilirim ki son 4-5 senede çok büyük başarı hikayeleri çıktı. Çok ciddi cirolar oluşturuldu, yeni firmalar kuruldu, kariyer ortaklıkları yapıldı. Dolayısıyla iki tane temel korku: bir, tanıdığımızı düşünüp yeterince tanımamak. İki,